Kifri ilçesinde lise son sınavları sürüyor. Sınavlar planlanan programa uygun olarak haftada 2 gün olmak üzere düzenli şekilde gerçekleştiriliyor. Eğitimciler ise sınavların düzenli ilerlemesinin öğrencilerin motivasyonunu artırdığını vurguluyor.
Güzel geçti sınavlar. Bu sınav sürekli de 29'a kadar, 29 6'da biter. Çünkü 3 gün bayramdan öncedir. Diğeri 5 sınav kalar. O bayramdan sonraya kadar 29 Haziran'a kadar süreklidir. Haftada 2 günde bir pazar günleri, bir de çarşamba günleri de evvela koyuplar özünü. Yani bu üzerinden gelip de Eğitim Bakanlığı'ndan gelip bu cedvel.
Öğrenciler şimdiye kadar girdikleri sınavların genel olarak iyi geçtiğini belirterek sınav sürecinden mutlu olduklarını ifade etti.
Çok şükür iyi geçti. Hepimiz iyi cevap verdik talebeler, Türkmen talebeleri olarak. Temennimiz odur, gelecek imtihanlarda da iyi olağın. Bu yıl boykottan dolayı biraz menhacımızı az ettiler. Her kitaptan takriben bir bölüm, iki bölüm eksik ettiler.